Ekibim yanında, merak etme. Yalnız değil ki ya.
Ekip olsa ne olacak abla, şimdi bir şey sağlıkçı yok ki, bir şey olsa ben ne yapacağım onu?
O hemen hastane var, götürürüz, olur mu sağlıkçı yok.
Hastaneye gidesi şeker kolay bir şey değil ki.
Merak etme. Biz müdahale ederiz, merak etme. Merak etme.
Şeker kolay bir şey değil.
Merak etme.
Onu göndereceğim zaten.
Ayşe Hanım, peki bilinçli bir şekilde yapmadıysan neden özür dilemiyorsun?
Efendim. Dilemeyeceğim Didem Hanım. Tamam, oradakinden hepsinden özür dileyin. Sadece o kalıyor.
Saldırdığın kişi benim.
Evet, senden dilemiyorum zaten.
İşte. O kadar
İştesi bu.
Ama bir oğlunun katilinin bulunması için bir mücadele vermediğini mi düşünüyorsun sen Seher'in?
saygısızsınız. Çözülmesin diyen kendisi ya. Çözülmesin diyen kendisi.
Nasıl çözülmesi diyen?
Nasıl çözülmesin diyen?
Çözülmesin dedi biraz önceki izlediğimiz yayında.
Ne zaman?
Az önce çözülmesini mi dedi? Ay bir daha izleyelim.
Hayır.
Tamam getirsene ve Ayşe Hanım dediklerini bir...
Hayır.
Aa ben dedi diyor buradaki katılımcılar.
Hayır, çözülmesin diye bir şey konuşmadım ben.
Bir gelsin mi de Ayşe Hanım dedi. Girer misin Metin? Oku bakayım.
Yazıklar olsun ona yaptığım iyilik. Ben onu çocuklarımdan habersiz altınları ettim, verdim. Kıyafetleri aldım bayramda verdim. Her şeyini ettim ya. Evlat acını yaşayan biliyor. Yaşamayan hiçbir şey anlamıyor. Hiç. Yeter. Dayanacak gücüm de kalmadı. Dayanamıyorum ya. Dayanamıyorum. Gücüm hiç kalmadı. Ne güç kaldı ne bir şey kaldı. Herkes emrinde yürüttü ya. Herkesi susturdu. Avukat konuştu. Ona söyle. Didem Hanım konuştu. Ona. O zaman o geçsin başa. O çözsün. Ona soruldum. Herkese aldırdım ses kaydı. Bunu niye aldırmadın? Benim telefonun sesi bozuktu. Almıyormuş. Sen bir gün tamam bir gün bozuk. Ertesi gün götür. Yaptır aldır.
Böyle oldu mu hiç çözülmez.
Kapat. Çözülmez. Allah'a havale.
Yani ama bu yani şey çok böyle kızgınlıkla söylenen bir cümle. Öfkeyle söylenen. Niye şu anne sonuçta çözülmesini ister yani, değil mi Ayşe Hanım?
Annem öyle çözülmesin demedi ki.
Evet.
Kendisi çözsün madem dedi. Hani konuşturmuyor
Hem kendisi.
Hayır, böyle iş çözülmez dedin, o da çözülmesin dedi.
dedi ya. Çözülmez ben dedim
Tamam
Orada yazıyor hepsi
onu.
oğlum, onun dediği olsun
işte.
Tamam.
elleme.
Onun dediği ne ya?
Ya bu olayın sonuçta
Benim
Onun dediği
çözümün...
dediğim değil ki bu.
olsun elleme, öyle demişim.
Senin dediğin.
Kafasında buyur o konuya dağıttıracak şimdi.
Ay niye dağıtayım ben ya?
Tamam demiş olan.
3 aydır burada niye bekliyor sabırla?
Tamam demiş olan. O haklıdır.
Peki Seher ne yapmaya çalışıyor şu anda? Bir planı mı var? Yani ekrana gelmesi de bir plan mıydı sence Ayşe Hanım?
Bilmiyorum Didem Hanım. Onun aklına akıl fikir erdiremedim ben. Konuya giriyor, konuyu başka yere dağıtmak için ortaya giriyor. Ya tamam, onu da dinlen, beni de dinlen, çocuklar herkesi dinlen. Onu konuşurken herkes dinliyor. Biz konuşurken neden ortaya çıkıyor?
Sözümü kesen kendileri ya. Lütfen bir kendilerini izlesinler ya.
Ha.
Ama bak.
Bana soru soruluyor, cevap veriyorum. Soru soruluyor, cevap veriyorum. Avukat hanım soru soruyor, cevap veriyorum.
Çok güzel cevaplıyor.
Ben ne yapayım? Cevap vermeyeyim. Ben susayım burada. Aynı hani sizin beğendiğiniz Seher var ya, susayım, oturayım burada.
Hır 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 ora bura hırlıyor.
Ha. İstedikleri Seher o muydu?
Evet, kendisi de dedi zaten dün. Önceden seviyordum dedi. Sessiz de dedi.
Ağzından.
Keşke önceden de böyle olaydın da. Ayrılsaydın ya o zaman çocuğumdan.
Ya ben senin çocuğundan niye ayrılacağım ya?
Ha? Niye ayrılmadın? Ayrılmak istemiş işte ya. Biz bir kötü aileydik. Benim çocuğum kötüydü.
Senin oğlun neden peşimden koştu? Senin oğlun ayrılmak istemedi.
Ayrılsaydın ya.
Ben de defalarca ayrıldım. Senin oğlun ayrılmak istemedi.
Sonra sen niye ayrılmadın? Neden?
Ben ayrıldım zaten defalarca.
Neden? Neden ayrılmadın? Nedeni ne?
Anlamıyor ki. Anlamıyor.
Diyor ki Burak benim peşimden koştu.
Boşa konuşuyorum.
Burak beni ikna etti.
Didem Hanım önceden tamam o etmiş. Sonra Burak ayrılmak istemiş. Bu niye ayrılmak istemedi?
Ya önceden diyor ya.
Ha, Burak ayrılmak mı istedi? Ne zaman ayrılmak istedi Burak?
Öyle bir şey ağzından çıkmadı. Sadece sinirlendim, bir yola çıktım dedim. Sonrasında dedim zaten geldi. Gönlümü aldı dedim yani, bu kadar.
Hayır. Onu izlen bakın.
Anneciğim. Anneciğim.
Allah biliyor ya.
Ha.
Konu ayrılık ayrılmama değil.
Bizzat bakın diyor. Bizzat bakın.
Biz cinayeti çözelim burada.
Benim ağzımdan öyle bir kelime çıkmadı.
Boş ver.
Ama bunun bir nedeni olmalı Abdurrahman. Bir dakika dur, müdahale etme.
Açıklasın madem niye olmadığını.
Bir dakika.
Hayır yayında dedi Didem Hanım bunu bu.
Dedim mi Didem Hanım?
Açıklasın bir şey biliyorlarsa madem.
Dedi.
Yola doğru çıktığını söyledin de arabanın altını hatırlamıyorum. Yani yola doğru çıktığını, öfkelendiğini hatırlıyorum da.
Demedim çünkü. Doğru bir tanedir, siz çevirmeyi biliyorsunuz.
Bakın. Geçenlere hep bakın.
Siz de bakın. Ben bakıyorum zaten.
Peki o Cumhuriyet Mahallesi'nde öldürüldüğü evde Seher'le Burak nasıldı?
İyilerdi. Benim yanımda çok iyilerdi.
İşte o yüzden ayrılmam gerekiyormuş, haklısın. Niye ayrılmadın diyorsun.
Keşke ayrılsaydın. Benim oğlum da ölmezdi.
Oğlunu hani sen güzel eğitebilseydin, sen güzel tanısaydın, beni uyarsaydın.
Kurban ol sen benim eğittiğim çocuğa.
Belki de sen biliyordun çoğu şeyini. Ben bunu düşünüyorum artık.
Kurban ol.
Sen biliyordun.
İyi eğitemedin baştan bilmedin mi de?
Sen oğlunu bu sessiz, aa bu oğlumu götürür dedin.
Ha?
Bu sessiz dedin, sesini çıkarmaz oğluma dedin. Bunlar geçinir dedin.
Niye konuşuyorsun şimdi ben konuşurken? Niye dinlemiyorsun?
İyi de sen bana şey
Niye
Anne boş ver
yapıyorsun.
dinlemiyorsun?
konuşma sen.
Madem iyi yetiştirmedin baştan konuşurken bilmedin mi de
En iyi cevap konuşmamak. Boş ver.
Ya annen rahat konuşuyor, merak etme.
ayrılmadın?
Konuşmasın.
Ya şekeri bir çıkmıyor.
Ha?
Sinirleniyor. İstemiyorum konuşmasını.
Ya ben de bazen sinir atıyor, deşarj oluyor, merak etme, ama şiddet olmaz.
Ağzından kötü kelime çıkıyor sonra özür diletmeye kalkılıyor ama.
Kötü kelime çıksa iyi iyi yani.
Şeker işte diyorum ya şekerle oluyor ona.
Gitti kafasına vurdu canım.
Ne alaka şeker ya?
Allah, özür dilemesi lazım.
Bir sürü şeker hastası var burada.
Ben diledim o dilemiyor abla inat şekerden.
Bir dakika, sen Seher'den özür diler misin? Benim içimi rahat et.
Ben dilerim herkesten dilerim.
Hadi dile. Bence Seher'den özür, benim içimi rahat etsin.
Özür dilerim.
Bana değil, onun yüzü.
Annemin yaptığı hareketten yüzüne bakmayacağım abla.
Ben Seher değilim ya.
Tamam yüzüne bakamam.
Ama olmaz. Bakman lazım.
O bakmıyorsa ben nasıl bakacağım abla?
Bakar bakar. Seher yüzüne bakar mısın Abdurrahman'ın?
Hayır abla. Ben bak sabırlı bir insanım abla.
Dilemesi gereken o değil ki.
Bak yüzüne bakarsan bakacak senin yüzüne.
Sabırlı bir insanım ben abla.
Hadi Abdurrahman'cığım ya.
Özür dilerim.
Tamam, aldı özrünü. Kabul ettin mi? Ama sen o yapmadın ki.
Niye?
Ben dün de dedim zaten.
Sen yapmadın ki onu. Annesi adına özür diliyor. Bence Ayşe Hanım da.
Ben herkesten diliyorum abla. Anneme de hak veriyorum. Şekeri var, bir anda parlıyor. Bana da geliveriyor.
Ya kaç tane şeker hastası var ya?
Ya benim annem de şeker hastası da böyle kimseye saldırmıyor apacığım ya.
İlacını içmemiş abla.
O içi dolmuştu,
Doldu.
Şimdi
saldırmak doğru bir şey
Bir yandan o var.
bir dakika, bir
değil yani.
Bir şey de diyemiyorum anneme.
dakika sakin olun. Bir dakika, bir dakika lütfen Abdurrahman.
Öfke kontrolü yok denir buna.
Abdurrahman, bir Ayşe Hanım görebilir miyim ben lütfen? Ayşe Hanım.
Efendim.
Nasılsın? Uzakta, bizden uzaktasın.
Uzaklara attın beni Didem Hanım.
Yalnızsın orada.
Yalnız koydum. Ben her zaman yalnızım zaten.
Ya. Özür dilesen geleceğim buraya.
Yok, ben zaten memleketime gideceğim, oradan bağlanacağım.
Olmaz, beraber mücadele vereceğiz.
Yok yok.
Çünkü
Ha burada ben tek başıma yayın vermişim. Ha evde. Evime git.
dur.
Evimde veririm ben. Sağ ol.
Merak etme, konuşacağız. Sağ sor.
Ben giderim onun olduğu yere, o buraya gelsin.
Dur dur ya, bir dakika.
Gel.
Herkes bir alıngan yani.
Sana bir şey diyen yok. Sen niye? Bak sinirlendirme.
Hay alınganlık değil, hani ben burada olmaktansa diyor.
Ben eve göndereceğim onu.
Gel.
Tamam. Tamam gitsin
Eve
Ya bir sakin
canım, bana ne?
göndereceğim.
olur musunuz lütfen?
Allah Allah.
Şimdi Ayşe Hanım, Ayşe Hanım.
Ben ne dedim ya?
Ben onu eve göndereceğim diyor.
Burak'ın bir cevşeni varmış.
Gönder.
Muskası, bir cevşeni varmış.
Evet.
O cevşeni kim yaptırdı canım?
Cevşeni o almıştır da ben hocaya gittik hep beraber, ona nazar muskası yaptık. Koluna takıyordu onu.
Koluna mı taktığı bir şey var? Boynuna takıyor muydu onu?
O ayrı abla.
Boynunda görmedim. Sadece lastik ettirdi.
Koluna taktı,
Hı.
Koluna taktı.
şuraya taktığı var. O boynundakini pazardan almış.
Bir dakika.
Cevşen herhalde.
Pazardan mı almış? Biri yaptırmamış mı?
Herhalde bilmiyorum. Cevşen dedi bana.
Peki öldüğü zaman, Burak öldürüldüğü zaman boynunda mıydı cevşeni? Onun kötülüklerden, nazarlardan korumak için.
Yani kapının arkasındaydı.
Burak son dönemde cevşeni kapının arkasına asmış. Silah yanında duruyormuş. Bak şöyle. Yani Burak bir şeylerden kendisini korumaya mı çalışıyordu son dönemde Seher?
Bilmiyorum işte hani Çeltik'te bir hocayı aradılar. Ondan sonra nazar var dediler o da.
Kim aradı? Kim? Ayşe Hanım mı bahsetti?
Aynen. Aynen.